Arkadaşlar şimdi e, yeni bir oyun yükledim. Yani size söz verdiğim oyunu yükledim. Şey, kardeşim silmişti. Ama şimdi biz aşağı düşüyoruz. Yani silmişti, ben yine yükledim. Yani çok güzel. Bakın tam böyle. Fotoğrafını çekmek lazım bir dakika. Yani çok güzel. Domino taşları devrilirmiş gibi oluyor arkadaşlar. Şimdi ayaklarınızı orada sürtündüğünü düşünsenize. Neyse. Durun bir uçalım yani. Hmm. Of. Geldik. Yukarıya. Ay. Çok kötü bir şeydi yani.
Abla.
Bakalım.
Abla yukarıda.
Evet arkadaşlar. Durun şimdi bir tane daha düşelim. Bakın buradan mavi bir şey geliyor bir dakika. Bakalım yani. Şimdi bir fotoğrafını takalım. Şimdi de düşelim. Uçalım. Ya da düşelim. Daha sonra uçarım.
Abla bak buraya uçmadan. Sakın düşme.
Ah, düşmedim. Arkadaşlar şöyle tam gökyüzüne bir ev yaptığımızı düşünsenize. Aa, çok güzel olur. Şöyle hemen düşeyim ya. Bir dakika. Aa, düşmüyor bu.
Ben böyle bak dedim.
Evet. Vay. Nerede benim evim? Nerede benim yaptığım yer?
Aa,
Aa.
abla.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda uçuyorum. Halen daha uçuyorum. Benim yaptığım nerede? Hemen uçalım. İniyorum. İniyorum, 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 iniyorum. Yanlış yere düştüm. Yani. Yani. Uçmaya devam ediyorum. Hı. Evet, şimdi burayı genişleteceğim arkadaşlar. Ya da şurayı. Aa, evet, evet, evet. Çok güzel olur.
Ya kapat. Kapatıyor mu?
Durun, şimdi şurayı açıyorum.
Kapat. Ha, tamam.
Ay, kapat. Aç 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 aç. Tamam, biraz daha genişletelim. Benim yani çok güzel bir yer olacak. Buna inanıyorum. Güzel görünümü yaşadınız mı arkadaşlar? Yani şimdi biraz size tuhaf gelmiş olabilir ama sıkıntı yok. Bana da biraz tuhaf gelebilir. Yani çünkü ilk defa görüyor olabilirsiniz veya bu oyunu oynayabilenler var. Ya ben Minecraft taraftarı değilim açıkçası. Yani olmadığım için de yani bilmiyorum. yirmi ay bir yirmi istiyorum bir dakika şimdi. Ay düşerim diye korkuyorum. Düştüm. Hemen uç, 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 uç. Aa, of ya. Gökyüzünde evim kaldı. Şimdi uçmam lazım olacak. Niye uçmuyor bu?
Haydi gökyüzüne. Ya biraz çok tatlı bir video olmuş olabilir. Böyle düşünenleriniz varsa aranızda, yani daha bir abone var. Yani kimsenin beğeneceğini zannetmiyorum. Çünkü iki tane abonem vardı. Şimdi abonelikten çıkan bir arkadaşımız var. Bu Zeyno Yapım ya da e, neydi onun adı? L P S Prenses T V adlı bir kişi çıktı. Çünkü bir tanesi benim arkadaşım, bir tanesi de yeni okulumdaki arkadaşım. Vay. Peki burada nasıl olacak onu merak ediyorum arkadaşlar şimdi. Geliyor. Ay çok korktum. Evet. Şu anda aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. İniyoruz, iniyor, iniyoruz, Rus. İniyor, iniyor, iniyoruz, Rus. Ama iniyoruz. Şuraya bir şey yerleştirelim de önümüzü görelim yani. İniyor, iniyor, iniyoruz. İniyor, iniyor. Bakın şimdi arkadaşlar ben buranın içerisine gireceğim. Bakın burası kupkara, bakın burada şelale gibi akıyor. Takıl, takıl. Bakın buraya ev yapabilirim. Çok mantıklısınız. Ay. He. Tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ben bu kadar yani evi yaparsam yine bir video çekerim. Şu anda görüşürüz yani. Neyse, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone olanlar beni aboneliğe tavsiye etsin lütfen. Sadece bir abonem var. Lütfen. Bay bay.